Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar e, oyundan özellikler kalktı herhalde. Şimdi birlikte bakacağız. Açıldı şu. Arkadaşlar tam tamına on dakika geçti. Zor açtım. Hesabımdan da atmışlar. Hmm. Maalesef arkadaşlar bitmiş. Ee, ne oynayalım buradan? Üç tane harita var. Seçin. O piti piti yapayım mı? Hadi. Rastgele yaptım. Hangisi gelirse. Arkadaşlar ben bu arada P U B G, P U B G'de beni yenecekler varsa ee, beni eklesin. İsmimi de zaten her zaman bilirsiniz. P U B G'de video çekiyorum. Aa bakın arkadaşlar. İsmim üçüncü numarayım ben. Ee, Tupay Kral yazdım ismime. Ee, Tugay'ı bildiğimden yazdım. O ne? Aynı set. A arkadaşlar Ahmet Demir bize istek atmış ama e, kabul edemem.
Marked a location.
Ben şöyle bir gruba yazayım. Şimdilik Ahmet'i kabul şey yapayım. Hadi bakalım. Ayrılık. Allah için Ahmet ya. Allah için ya. Lan.
Bir daha haritaya girmeyeceğim. Ya kamerayı şey yapacağım. Alamıyorum kamerayı. Evet, nereye geldik biz? Aferin. Pochinki bölgesinde bile değiliz. Abicim ben nereye geldim ya? Arkadaşlar bu bugün e, işler kesat yani bir video çekeceğim. Bu oyun bitince ben kapatacağım. Ama bir oyunda beş bölüm oynarız. Ana. Ben şimdi hapı yutmadım mı? Veya adam ya bana hap verir yutmam için ya da nane verir yemem için. İkisinden biri arkadaşlar. İnşallah bottur ya. Botlar hiçbir şey almıyor. Adam gerçekse ben bittim bu arada. Şimdi bitmedim diyecektim. Abi ya. A K, A K sandım tabancayı. Neyse ben yine de bitmem. Ben güzel oynuyorum. Ve ne kadar uğurluyum ben. Şuradan da bir şey çıkmaz mı? Alın. Silah görmedim he ben. Gerçekten arkadaşlar. Siz gördünüz mü bilmiyorum. Arkadaşlar. Bu Ahmet'in yeri çok güzel. Arada bir giriyordum ben. Bir şuradan çıkamıyorum diye sinir oluyorum ya. Şimdi benim haritayı açmam lazım. Yuh. Şunu şuraya çekeyim en iyisi. Hı. Arkadaşlar, e, Laz'ın da kanalına abone olmayı unutmayın. Benim de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ve arkadaşlar Emre Asaf Güngör diye bir kanal da var. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Oo, Ahmet nerede? Poçinki nerede ya? İki numara Arap. Arap mı Çinci mi? Arkadaşlar bu Arapça mı Çinci mi? Ne bu? Çünkü kırmızı ışık yeşil ışık oyunundaki yazılara benziyor arkadaşlar bu. Üç seviye çanta mı? Üç seviye çanta var. Kardeşim bende ne var? İki seviye var. İstesem de gelemem. Şu karşıdan geliyor. Şuradan geliyor herhalde. Oy. Honda bizim adam. Sıkmayın oğlum bizim adama. Arkadaşlar o Arap veya Çin Çin Çin'de doğmuş da olabilir. Arap'ta da. Ya oğlum bir yerde doğmuş olabilir ama o da bizim ekipten. Nereden sıkıyor adam? Kör oldum anasını.
Nerede? Aha. Kafanı çıkart. <laughs> Allah kahretmesin ya seni. Help me. Kurtar beni, kurtar beni gel. Oğlum gitme bir yere ya. Yanına geliyorum kaçıyorsun. Oğlum Allah için ya, vallahi için. Yardım gel. Ne oldu? Hadi dünyanın sonu geldi sandım. Nerede bu? Oğlum neredesin? Aha. Enayi.
Abi ya. Adamın canı kaç? Adamın canı sıfır. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve Laz'ın kanalını da lütfen abone olun. Sizi seviyorum. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.